Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda kendi pekimizi tanıtıyoruz. 100 abone özel pek. Yeah. Sevinsene piç.
Yeah.
<laughs> Aşağı düştü salak. Arkadaşlar
Şak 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 şak.
Salak, yemin ederim geri.
yanımda peki yapan arkadaş var. Ali var. Ali hoş geldin kardeşim.
Abi gözüküyor mu ben? Abi gözüküyor mu abi?
Evet gözüküyorsun şu an tam gözüküyorsun.
Tam ünlü oldum abi.
Ali hoş geldin.
Evet. Hoş buldum abi.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Bu videoda pekimizi tanıtıyoruz. Evet bu kadar yani videonun başka bir amacı yok. O zaman bir oyuna geçelim mi Ali, ne diyorsun?
Geçelim abi.
Hadi o zaman. Bak Ali taktiği veriyorum.
Abi hani şu köylüler var ya.
Ali taktiği veriyorum sana. Altınları ben sana atıyorum. Altı demir olduğu zaman sen bana atıyorsun. Hadi gel.
Ama bir de TNT alıyoruz.
Tamam. At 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 at.
Al. Ben TNT alıp geliyorum. TNT alıp geliyorum.
Tamam gel.
TNT alıp geliyorum. Nasıl?
Vur bana. Vur işte bana.
Arkadaki bende, arkadaki bende.
Arkadaşlar pek çok iyi.
Gel gel.
Blok sesinden bak şu zaten şu var ya şu envanter için ölüyorum bak. Bak. Bak şu <laughs> Allah. Baya güzel yapmış Ali kardeşimiz. Hani anca bu kadarını yapabildi, kusura bakmayın. İleride 10K'ları 50K'ları görürsek Allah'ın izniyle
Amin.
Amin.
o zaman daha sağlam şeyler yapacağımıza emin olabilirsiniz.
Bir de bu pekin 2-3 gün sonra şey hali gelebilir.
Aa, kırdın.
Mor versiyonu, purple versiyonu, blue versiyonu falan. Abi pembe gelmez de mor, mavi, kırmızı gelir büyük ihtimal.
Versiyonları da gelebilir. Tamam.
Abi sen geliyor mu bu arada şeye? Griye?
Yo, ben şeye gideceğim. Lan! Sen kırmadın mı griyi? Ezan okunuyor. Aziz Allah sıfat Resulü.
Evet.
Arkadaşlar bu pekte çoğu şeyin sesi değişik. Sese bak. Rahatlatıcı ses. Çat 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 çat. Ali buradaki sen misin oğlum? Arkadaşlar bu arada bakın gökyüzü falan bayağı iyi. Akşam. Oo abi böyle mükemmel. Arkadaşlar bayağı iyi. Oy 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 oy. Bekle. Arkadaşlar bakın sesi duydunuz mu? Şimdi yan tarafımız ne bizim? Mavi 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 elememiz lazım. Niye?
Ne mavisi abi?
Mavi değil mi lan ora? <laughs>
Aa doğru mavi ya. Ben unuttum.
Oğlum bak korkutma beni.
Abi ben renk körüyüm biliyor musun?
Saçlarıma
Oğlum mavi nasıl mavi değil lan bu?
aklar düştü.
Pus. Pus diye uçarım senin.
Ali inek sesi çıktı lan.
Bir ara herkese VIP verilmişti, bana gelmemişti, ben ağlamıştım sırf onun yüzünden.
Ya yürü git, manyak mısın oğlum? Gerçekten mi?
Allah. Valla.
O zaman yaşın kaçtı peki?
Abi ben zaten Craftrise'a 2020'nin Nisan'ında başladım.
Aynen.
İşte yaklaşık 4-5 ay önce.
Matematik hocanı s**.
Abi sen fight'tasın galiba, konuşmuyorsun.
Aynen.
Artık seni ezberledim.
<laughs> Değil mi?
Bu arada arkadaşlar Pekin şeyini, hangi renklerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ya da Discord sunucumuza gelin, bize sohbet kanalına iletebilirsiniz görürsek.
Arkadaşlar Discord sunucumuz her videonun altında. Hani gelmeyi unutmayın. Abi bazen takipçilerle falan şey yapıyoruz. Video falan çekiyoruz zaten gelecek. 7v1'ler falan var.
Video dışı da oynuyoruz yani.
Yani aynen videoda olmamıza da gerek yok yani. Video dışı da her zaman aktifiz sunucuda oynuyoruz.
Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States.
Abi bu arada o yaş hesaplamasını doğru yaptım değil mi? Abi şimdi hani 15 yaşındayım ya ben. 5 ay öncesi şey mi? 10 yaşında mı oluyorum ben?
Neyi? Yok oğlum ne alaka 5 ay 5 ay.
Yani ben şimdi senle kardeş miyim?
Ya ne diyorsun oğlum salak? <laughs>
Aa.
Gerçekten öldün mü sen?
Geliyor geliyor. Bekle abi bekle. Salağa yat, salağa yat, salağa yat, salağa yat.
Sensin lan salak.
Düştü düştü mal.
Ya Ali şu petten ben ne istiyorum şu kutudaki köpkeden köpke.
Köpke reis. Abi ben edebiyat dersi vardı şimdi bende. Hoca köpke yazdım diye köpkeyi yuvarlak içine almış.
Allah Allah.
Köpke diye yazmıyor mu?
Sana bir şey diyeyim mi? O edebiyat hocası hiçbir şey bilmiyor. <laughs>
<laughs>
Ya oğlum ben ne bileyim canların az bıraktığını ya. Kapatayım dedim. Gel. <laughs> En sevdiğim kardeşim. <laughs>
Abi ben babamla kardeş miyim?
Bilmiyorum ki, babana sorman lazım. Sor bakayım babana. Baba ben seninle kardeş miyim diye.
Abi babam evde yok.
Nerede?
Cuda.
Ya.
Öyle bir tamam.
Tamam.
YouTube'a yaz çıkar hatta. Tabii niye yazacaksan o ayrı mesele.
Abi bu arada
Abo. He.
bizimkiler şeyde birinci olmuş.
Bizimkiler kim?
En çok kanserde kim yapar yarışmasında birinci olmuşlar. Bunun sana ne yararı var dersen hiçbir yararı yok, o yüzden al götür.
<laughs> Ali kendine gel. Koyayım mı burayı?
Koyma abi, kes bak bak. Kes. Adımız çıkar 9'a inmez 8'e.
<laughs> Burayı da koyacağım. <laughs> Ah. Kim götür?
Kim götümü elledi benim? Hangi şeref?
Git buradan. Aferin sana.
Bir ekmek parası çıksın ya, fakiriz.
Arkadaşlar bu arada gerçekten videoya like olup ağzına atmayı unutmayın. Abone olup like atsalar ne olur ki yani hani.
Beleş arkadaşlar yani, bizi desteklemiş olursunuz.
Evet.
Sevap point.
Cennete girmek için
Ekstra bir puan yani.
aynen bir puan bir puandır aga. Aga cidden uçmadı mı o? Oğlum sen hani proydun, hani ölümsüzdün sen?
Puh.
Ben orospu çocuğuyum.
<laughs> Ya. Oğlum işsiz misin sen? Hadi bu sefer de düşürsene beni he. Ya.
<laughs>
Evet, Cross da böyle. Böyle nasıl bilmiyorum ama ben göremiyorum böyle. Arkadaşlar gökyüzüne bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakın ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım hem videoyu hem de şu güzel peki beğenmişsinizdir. Şatolu matolu. Ali ne yapıyorsun Ali? Ali ne yapıyorsun?
Karpuz atıyor. Ye ye. Bak yerdeyken ye, yediğin
Ya Ali. Arkadaşlar videomuz bitti. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video... Oğlum gitsene buradan. Lan git buradan.
Ya abi neden ya?
Git lan. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım peki de beğenmişsinizdir bu arada açıklama kısmında. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ya oğlum sen yine mi geldin?
He geldim, kör müsün?
<laughs>